Allah intikam alır. Sual: Allah intikam alır demek caiz midir? Cevap: Allahü Teala'nın intikam alması, suçluların cezalandırılması demektir. Allahü Teala'nın intikam alacağını söylemek caiz ve gerekir. Herkesin ettiği kötülüklerin yanına kalmayacağını bildirmek gerekir. Allahü Teala'nın doksan dokuz Esma-i Hüsna'sından biri de müntekimdir. İntikam alıcı demektir. Allahü Teala intikam sahibidir. Allahü Teala intikam alacağız veya alırız buyuruyor ve intikam aldık da buyuruyor. Kur'an-ı Kerim'de ve din kitaplarında geçen Allahü Teala'nın intikam alması, suçluyu cezalandırması demektir. Mazlumların hakkını zalimlerden alacaktır. İnsanları cehenneme sürükleyen hainlerden intikam alacak, cezalandıracaktır. Dilediklerinden kendi hakkını da alacaktır. Hadis-i şeriflerde buyruluyor ki, Allahü Teala'nın halk arasında evliyası açlık ve susuzluk ehlidir. Allahü Teala onlara eza edenden intikamını alır ve ona cenneti haram eder. Allah'tan korkun. Bir mümin bir mümine zulmederse, kıyamette Allahü Teala mutlaka mazlumun intikamını zalimden alır. Ana babaya asi olan ve zalimle beraber gezen mücrimdir. Yani suçludur. Allahü Teala buyurur ki, mücrimlerden mutlaka intikam alırız. Allahü Teala buyurur ki, İzzetim ve celalim hakkı için zalimden intikam aldığım gibi, gücü yettiği halde mazluma yardım etmeyenden de intikam alırım. Onun için hiçbir günahı küçük görmemeli. Çünkü Allahü Teala intikam alıcıdır. İstediğini yapmakta hiç kimseden çekinmez. Gazabını günahlar içinde gizlemiştir. Küçük sanılan bir günah, intikamına, gazabına sebep olabilir. Yüz bin yıl ibadet eden bir kulunu bir günah için sonsuz olarak reddedebilir ve hiçbir şeyden çekinmez. Bunu Kur'an-ı Kerim bildiriyor ve iki yüz bin yıl itaat eden şeytanın kibredip secde etmediği için ebedi melun olduğunu haber veriyor. Adem aleyhisselamın oğlunu bir adam öldürdüğü için ebedi tard eyledi. Musa aleyhisselam zamanında Belam bin Baura isimli bir zat, ismi azamı biliyordu. Her duası kabul olurdu. İlmi o derecede idi ki, sözlerini yazmak için iki bin kişi yanında bulunurdu. Bu Belam, Allahü Teala'nın bir haramına meylettiği için imansız gitti. Onun gibiler köpek gibidir diye dillerde kaldı.
Karun, Musa aleyhisselamın akrabasıydı. Hazreti Musa buna dua etti, kimya ilmi öğretti. O kadar zengin olmuştu ki, yalnız hazinelerinin anahtarlarını kırk katır taşırdı. Zekat vermediği için bütün malıyla birlikte yer altına sokuldu. Allahü Teala bunlar gibi daha nice kimselerden bir günah sebebiyle böyle intikam almıştır. O halde her mümin günah işlemekten çok korkmalıdır. Ufak bir günah işlediğinde tövbe istiğfar etmelidir. Yağmurların yağması, yıldırımların zarar vermesi, depremler, her ne kadar tabiat kanunu denilen olaylar içinde cereyan ediyorsa da, bunların asıl yaratıcısı Allahü Teala'dır. Çünkü imanın altı şartından biri de hayır ve şerrin Allah'tan geldiğine inanmaktır. Şair ne demiş? Cümle eşya halikındır, kul eliyle işlenir. Emri bari olmayınca sanma bir çöp deprenir. Trafik kazası olsa, birisi birini öldürse, bunları yaratan yine Allahü Teala'dır. O kişinin veya o kişilerin ölümüne o şeyleri sebep kılmıştır. Şair diyor ki, Hak intikamını yine kul eliyle alır. Ledün ilmini bilmeyen bunu kul yaptı sanır.